İki tane çocuğum ikiz. Yani küçükleri ikiz. Bunlar rahatsızdı. Ben aldım. Kureş Baba'ya getirdim. Getirdim. O zaman toprak geldi.
Hı.
Kapının önüne indirdim ama ağladım, orayı inlettim. Dedim ki Kureş Baba atmışım senin kapına. Canını alırsan sen bilirsin, kurtarırsan sen bilirsin. Abi döndüm kurbanı, gittim kurbanı alayım, baktım kadınlar var. Bir döndüm mavi gömlekli, beyaz saçlı adam böyle çocukların üzerine ellerini atmış. Dönmemle adamın kaybolması bir oldu. Ya bak inanın ben böyle bir şey yaşadım.
Evet.
Ama kimse inanmaz belki. Ama ben bunu yaşadım.
Tabii. Evet. Diyeceksin yani şey yaparsan.
Yani geçmişte nasıl dervişler ateşe giriyorlardı? O zaman onlara inanan bir kitle vardı.
Tabii öyle. Vardı tabii.
300 kişi, 500 kişi toplanıyordu, ağlıyordu. Dervişler de o arada bir şey görüyorlardı yani. O inanç onları etkiliyordu.
Tabii. Ya.
Şimdi inanç olmadı mı derviş artık ateşe de giremez.
Şimdi evet. Şunu konuşayım. Parkta bir derviş vardı, geliyordu. O kadar değerli bir insan ki bizim geldi Rabat köyüne bir kurban kesti. Kurbanı kaynatıyor. Efendim cem bağladı. Kaynıyor böyle. Ya kures dedi, parmağını seyirdi. Onu şöyle karıştırdı, karıştırdı. İçinde o hani o peyk var ya, bir şey koyuyorlar.
Hı hı.
Onu orada birisine verdi. Verince adam aman yandım dedi ama bütün millet ona baktı yani. Yani böyle bir kerametten gözümüzle gördük, duymadık, gözümüzle gördük ve yaşadık yani.
Tabii, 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 tabii. Ben 1978'de amca Düzgün Baba'ya geldim. Gece ateşe giren bir derviş gördüm. Ateşin içinde saz çalıyordu. Çocuktum. Hep aklımda o sazın püsküllerinin nasıl yanmadığı kalmış.
Buyur.
Dervişin niye yanmadığını çocuk olduğum halde anlamışım. O derviş ateş ona tesir etmez. Ama o saz nasıl yanmıyor diye düşünmüşüm ben.
Evet.
Ben çocukken ateşe giren derviş gördüm Düzgün Baba'da.
Evet. Evet.
Bir de kurban aldık gittik Düzgün Baba'ya. Orada şimdi önümüzde sıraya girdik. Orada bir su tosara böyle kaşıkla alıyoruz. Önümüze bir bayan girdi kardeşim. Bir türlü çıkmıyor bayan öyle. Ya dedim siz çıkın dedim. Bayan en sondaki bayan böyle çıktı. Benim önümde oğlum var. Bir tane oğlum daha var. Dedi ki baba ya burada su geliyor dedi. Ama bu bayan neyse çıktı bir tarafa, biz gittik. Bir kaşık yemek kaşıkla su içtik. Ve şöyle pet şişeler var ya, ondan su doldurduk oraya.
Hı hı.
Şimdi o kadın aşağı gidip ağlamaya başladı kadın. Demek ki kadının niyeti artık neyse bir şey demiyoruz.
Evet, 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 evet.
Biz su almaya kadın orada kendi kendine bozardı, mozardı. Allah'ım ben ne yaptım yani dua etmeye başladı şey yapma.
O su kuruyor. O niyeti olmayana su yok.
Halbuki görmüyor kadın.
Haskara.
Ha ha.
Ya, <laughs> onun
Geliyor
Yeni askara var.
için ağlamış demek ya.
Evet, tamam.
Ya.
Başkanım orada ne kadar insan ziyaret ettiğini mesela yıllık biliyor musunuz?
Şimdi yani her yıl boyunca her iki tarafa kıl ve 80 ile 100 bin diyorlar.
Vay.
Çok müthiş, müthiş.
Orada bir defter olsa, benim size hani önerim eskiden beri aklıma geliyor.
Tabii tabii.
Kaydedilse, kim hangi bölgeden gelmiş, o deftere insanlar duygularını yazsa ne kadar güzel olur.
Çok güzel olur.
Çok güzel olur aslında.
Ya.
O çok güzel olur. Mesela
Değil mi?
Çok güzel olur.
Elimizde bilgi olur.
böyle hatıra anlam. Tabii. Hatıra olarak.
O yılın dökümünü yaparız.
Tabii.
Kaç tane kurban kesilmiş bir cetvel çıkarırız.
Tabii tabii.
Belki insanlar oraya dileklerini yazar. Orada belediyemiz ya da kaymakamlık bazı yeni işler yaparlar.
Tabii o da var.
Öyle bir şey yapılabilir. Hep aklımda öteden beri.
Vallahi
Sayın
Tabii ki bu,
hakikaten.
Vekilim olabilir aslında.
tabii ki halkımız ne yapmasını istedikten sonra niyet çok
Çok güzel bir düşünce.
Aslında o derneklerin onu şey yapması lazım değerli milletvekili.
önemli. Niyet edilirse her şey olur yani.